Merhaba Kripto Akademi dostları. Bugün yine bir Bitcoin haberiyle beraber analizlerimizi yapacağız. Özellikle bana en çok sorulan sorulardan biri, hocam Bitcoin'de neler oluyor? Yani nereye kadar düşeceğiz ya da bundan sonra çıkacağız mı gibi. Ve ben genel olarak şunu hep söylüyorum. Market cebinizdeki parayı alacak güzel dostum. Çünkü bilinçsiz yatırımcı ya da bilinçsiz kaldıraçlı pozisyonlarda işlem yapanlar, kumar bazına dayananlar, bunların cebindeki paralar alınmadan bir yükseliş tabii ki gelmeyecek. Şimdi neler oluyor da bu düşüş yaşanıyor? Bakın daha önceki yayınlardan bir video vardı, hatırlar mısınız? Bitcoin bu noktaya geldiyse kırk dört bin iki yüz elli üstünde kalıcılığını sağlayamazsa aşağıya inerek kırk bin bandındaki likideleri alacaktır diye. Çünkü açılmış çok büyük kaldıraçlı pozisyonlar vardı. Onları da ele alacağız. Hatta o videodan da kısa bir kesiti koyacağım. Şimdi Bitcoin'de neler oluyor öncelikle? Biz ne diyoruz? Bir fiyatın yükselmesi ya da düşmesi için hikaye lazım. Şimdi düşmesi için oluşan hikaye ne? Matrixport. Evet, bu kurumsal bir şirketin yayınladığı rapor. E T F başvurularının reddedileceği yönünde bir öngörüde bulunuyor. Rapor kurumsal şirketlere hizmet veren Matrixport tarafından hazırlanmış oluyor. Yani bunu aslında bir gün önce yayınlamıştı fakat düşüş çarşamba günü gerçekleşmiş oldu. Şimdi raporda A B D Menkul Kıymetler ve Borsalar Komisyonu S E C Ocak ayında tüm E T F başvurularını reddetmesini beklediğini belirtiyor diye çıkartıldı. Şimdi bu öngörü raporunu hazırlayan Matrixport'un iki bin yirmi üçteki tahminlerinin neredeyse tamamının doğru çıkması bu verdiği haberle dikkatleri üzerine çekti ve gerçekten birçok kişi FOMO'ya kapıldı. Yani sağlam satışlar gelmeye başladı. İşte hikaye bu arkadaşlar. Ne dedik? Çıkması için de düşmesi için de bize hikaye lazım. Bunun bize etkisi ne oldu? Biliyorsunuz ki büyük oyuncular büyük haberlere dikkat eder. Özellikle bu tarz Matrixport gibi öngörülü olan sistemleri yakından takip eder. Haberi böyle verdikleri zaman piyasa yapıcı ve piyasa bozucu, yani maker ve taker taraf harekete geçmiş oldu. Elindeki birçok spot taraftaki mal satışa geçti ve bu satışla beraber bize derin bir düşüş sağlattı. Ne kadarlık? Ortalama bir yüzde onluk. Şimdi biz bu düşüşü daha önceden nasıl öngörüyorduk? Yani bizim için olması gereken hareket neydi? Bir önceki videodaki o kısa keside bir bakalım.
Ya çok fazla FOMO'ya kapılmamanız lazım. Yani tamam yükseliyoruz, güzel gidiyor diye bakıyoruz ama bakın geçmişten bugüne referans almak lazım. Teknik analizin amacı budur. Temel analiz gibi değildir. Yani grafikler bize bunu gösterir. Şimdi buradaki yükselişte de kırılım noktamız buradaydı bizim ve açılmış pozisyonların çoğu buradaydı. O zaman da diyorduk bakın burada bir temizlik yapması lazım. Çünkü yükselen yükselen ve temizlemeden giden bir piyasa var. Burada ortalama yüzde onluk bir temizlik yaptı. yüzde onluk düşüşle açılmış o elli x'ler yüz x'ler temizlendi. Şimdi bu kadar yükselimden sonra aslında bunlar göstere göstere geldi. Bize bir hikaye lazım. E T F'ler onaylanacaksa o yüzden diyorum burada da bir düzeltme yapması lazım. Baktığımız zaman hani burada bir testere formasyonunu Cuma'ya kadar yapacaksa bile Cuma'ya kadar olan bir süreçte ortalama bir yüzde onluk düşüşle bizi kırk bin sekiz yüzlere kadar çekmesi lazım. Niye? Birikmiş likide var. Hem de yani beş yüz milyon doların üzerinde bir likide var burada. Bu likideyi almadan pazar bu hareketi yapmaz. Yani gelecek bunu temizleyecek ki eğer E T F de onaylanacaksa bu üstündeki kamburu sirkeleyip yoluna devam edecek. O yüzden cebinizdeki paraya dikkat edin, tedbirli davranın ve muhakkak kar stopları koyun. FOMO'ya kapılmayın. Yükselen piyasalar düzeltme yapmadan sağlıklı vaziyette ilerlemez. Evet dostlar, öngörümüz bu yöndeydi. Çünkü sağlıklı nokta buradaydı ve buradaki likideleri aldı. Hani ben tabii kırk bin dört yüzlere kadar geleceğini zannetmiyordum ama buradaki likideleri de temizlemiş oldu. Yani temizlik yapmadan yola gitmesi çok zor. Şu anda ben eğer gelecekse bir E T F onayını artık bu saatten sonra rahatlıkla beklerim. Çünkü birçok kamburu atmış oldu. Niye? E buradaki açılan pozisyonlar elli x'ler, yüz x'ler ilerleyen süreçte çok fazla sırtına binmeden yeni açılan pozisyonlarla devam etmiş olacak. Zaten bu derin düşüşler, bu derin iğneler bize bunu açıklıyor. Şimdi hikayenin diğer tarafına baktığımız zaman Matrixport'a, Matrixport'un haberinin çok etkili olması bana bir neden değil. İnancım var mı? Tabii ki yok. Ama hikaye lazımdı. Hikaye Matrixport'un üzerine atıldı. Likide noktalarına bakalım. Peki biz bu kırk bin sekiz yüz, kırk bin yedi yüz bantlarını neye göre konuşuyorduk? Buradaki gördüğümüz noktaya göre konuşuyorduk. Yani burada eğer şuradaki havuzu toplamaya çalışırsa bunları da ince ince alır. En çok derinlik burada kırk bin sekiz yüz ve yedi yüz taraflarında gözüküyordu gördüğünüz gibi. Ben bu noktaya kadar bir iğne bekliyordum fakat çıtır çerezleri de aldı. Sağlam bir vurdu. Tekrar ne yaptı?
Başlayacağı yere geri dön. Şimdi buralar temizlendikten sonra buraya çıkması sizce bir tesadüf mü? Yani ne oldu da haber saniyeler içerisinde ala mı geldi de tekrardan yukarıya çıktı? Hayır. İstenilen şey market temizliğini yapacaktı ve fiyat olası hareketine devam edecek. Amaç buydu. Ve bunu da çok iyi yaptılar. Şimdi o yüzden diyorum ya, cebinizdeki paraya talipler kardeşim. Alacaklar o parayı. O yüzden çok bilinçli, çok daha az risk alarak yatırım yapmanız lazım. Özellikle şu kaldıraçlı pozisyonlarda bilinçsiz kaldıraçlı işlem açan kişilere sesleniyorum. Güzel dostum, hadi işi bilmiyorsun. Hadi bu konu hakkında bilgin, tecrüben yok. Niye bu elli x'ler, yirmi x'ler, yüz x'ler açılıyor? Kumarbaz zihniyetiyle hareket edersen kasa her zaman kazanır. O yüzden sen kaybeden tarafta kalırsın. Eğer kaldıraçlı pozisyonda hiçbir şey bilmiyorsan bile üç x büyük nimettir ve stop candır. Eğer bir noktada kârdaysan artık en kötü maliyetine stop koy. Çünkü olası bir düşüşte cebindeki paradan olma. Ya da yüksek bir kar marjı yakalamışsındır. yüzde otuz, yüzde altmış, gel yüzde kırkına, yüzde elline stop koy. Yani zararın karından olsun. O yüzden bu çok önemli güzel dostum. Şimdi gelelim tekrardan işin diğer boyutuna, temel noktasına. Çok özür dileyerek burada videonun arasına girmiş oluyorum. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sen ortalama yedi dakikadır bu videoyu izliyorsun ve ben bilgiye önem veren insanları çok seviyorum. Ve bilgiye önem veren insanların bana abone olması çok önemli. Yani yüz binlerce takipçim olmasın ama bilgiye önem veren az sayıda abonem olsun. O yüzden şurada çok kısa bir vaktini ayırarak, şurada hiç yayından bile çıkmadan kırmızı abone ol butonuna basarak hemen bir abone olursan çok sevinirim. Videonun sonunda da fikir ve görüşlerini yoruma yazıp bir de beğeni atarsan çok mutlu olmuş olurum. En azından bu emeğimizin de bir karşılığı olmuş olur. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, temel noktaya tekrar baktığımız zaman şimdi bu düşüşlerden sonra yükseliş ve olası durumları değerlendirmek gerekirse, yani fırsatlar ve riskler. Şimdi fiyat dalgalanmalarının nedenlerini çok iyi bilmemiz lazım. Yatırımcı tehlikede mi? Bunu da ele almamız lazım. Peki bu düşüş bir yatırım fırsatı mı? Onu da değerlendireceğiz. Şimdi fiyat dalgalanmaları ne dedik? Hikayelere göre hareketleniyor. Finansal çevrelerde yaygın olarak bilinen beklentiyi al, haberi sat teorisine göredir. Yani bir olayın gerçekleşmesinin ardından beklentinin azalması varlığın değerinde düşüşe neden olur. Şimdi buradaki nokta neydi? Biliyorsunuz ki Matrixport'tan bir haberi sat noktası yapıldı. Bakın hala aynısını söylüyorum. Bu habere kaynaklı bir düşüş değildi aslında benim öngördüğüm. Yani ben buna da inanmıyorum zaten. Ama neden bu gösterildi? Farkındaysanız haber aslında bir gün önce çıktı ama Bitcoin bir gün sonra düşmüş oldu. Normalde böyle bir haber satta haber çıkar çıkmaz aradan on beş ya da yirmi dakika sonra piyasa buna tepki verirdi. Fakat bir gün sonra tepki verdi ve ne denildi? Matrixport'un açıklamasından kaynaklı. Ben inanmadım. İnananlarınız vardır muhtemel. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Yine haber sat veya beklentiyi al noktası nedir? Yine piyasa bir beklenti içerisinde. Tamam, bir düşüş yaşadık. Ne yaptık? kırk bin yedi yüzlere, kırk bin üç yüzlere kadar bir düşüş yaşadık. İğnemizi attık, tekrar çıktık. İşte kırk üç bin, kırk dört bin bantlarında gezmeye çalışıyoruz. Peki bu beklentiyi al hala neden devam ediyor? Hala E T F onayı için insanlar beklenti içinde. Ha bugün ha yarın denilecek bir noktada. Ben pazartesiye kadar bir onay çıkmasını beklemiyorum ya da bununla alakalı bir haber beklemiyorum. Aslında beklenen on Ocak. on Ocak'tan önce olabilecek durumda sekiz Ocak. Şimdi tekrar yükselen bir piyasa olursa muhtemel olarak pazartesi günü de yine bir haberi sat yapabilirler. Yani kırk dört bin kırk üç bin bantlarında gezen Bitcoin'i bir anda tekrardan kırk bin bantlarına doğru gönderebilirler. Bu riskli bir nokta. Ne dedik? kırk dört binin üzerindeki hareketlilik bizi tekrardan yükselişe geçirecek. Bakın güzel dostlarım. Fiyatlandırılma yaptı diyoruz. E T F onaylarına karşı Bitcoin kırk dört bin bantlarına çıkarak bir zaten fiyat belirledi E T F için. Fakat bu belirlenen fiyat onayla beraber kırk sekiz ve elli bantlarını bize getirme ihtimali çok yüksek. Ocak ayı içerisinde. Fakat bu cümle çok önemli işte. Fakat cümlesi var ya, bu çok önemli. Neden fakat çok önemli? Şimdi seçin sekizinde ya da onunda bir açıklama yaparak olumlu bir haberi şöyle verebilir. Evet, Bitcoin tarafında E T F'ler için çok güzel düzeltmeler yapıldı ve olumlu. Bu düzeltmelerin şu şu noktalarında eksikler giderilebilir. Fakat işte bu cümleyi kurarsa seç, o fakatı kurarsa muhtemel olarak kırk dört veya kırk sekiz bantlarında gezmekte olan Bitcoin'i bir anda tekrar kırk bin bantlarına çekebilir. Hatta otuz sekizlere kadar da gönderebilir. O yüzden bu fakat çok önemli. Bu fakatın arkasına şunu koyabilir. Mart ayında kurul buna karar verecek. Nisan ayında daha olumlu bakıyoruz ve bu süreç içerisinde E T F onayları için düzenlemelerin tamamen bitmesini bekliyoruz. Bu cümleleri kullandıkları zaman tekrardan bir düşüş yaşanacaktır ve tekrar Mart ve Nisan ayları yaklaşırken yeniden ara yükselmeyle devam edecektir. Şimdi bu kötü senaryo. İyi senaryo nedir peki? Seç muhtemel olan E T F'leri pazartesi, çarşamba fark etmez. Yani ayın onuna kadar olan süreçte beklentimiz hep o yönde diyoruz tabii. Daha da ileride olabilir, on beşine kadar da kalabilir ama piyasa buna şu anda çok sıcak bakmıyor. Genel olarak ayın onu en geç zaman olarak bakıyor.
Çok olumlu bir cevap gelirse ve onaylanma gerçekleşirse ne dedik? Ocak ayı içerisinde elli bin dolarlara kadar çıkan bir Bitcoin görebiliriz. Bu da işin iyi tarafı, yani senaryonun güzel tarafı. Şimdi yatırımcı tehlikede mi? Yani düşüş eğilimi devam ederken şu anda çok büyük bir yükselim eğiliminde değil. Özellikle o düşüşün son bir saat içerisinde dört yüz seksen milyon dolarlık, son yirmi dört saat içerisinde beş yüz otuz altı milyon dolarlık vadeli işlem pozisyonu tasfiye edildi arkadaşlar. Yani bu tasfiyelerin dört yüz elli sekiz milyonu long pozisyondu, on sekiz milyonu da short pozisyonuydu. Yani yüksek kaldıraçlar büyük bir şekilde likide sağladı. İşte ne dedim ben size? Bu düşüşlerde bu likideleri pazar almak isteyecek. Cebinizdeki paraya talip. O yüzden kumar oynamayın. Büyük kaldıraçlar, büyük riskler almayın. O yani kademeli noktada üç x'ler, dört x'ler alınabilir, yapılabilir ama stopsuz yapılan işlemler, büyük kaldıraçlı işlemler işte buradaki bu maliyeti veriyor. Şimdi pozisyon değerine toplamına baktığımız zaman beş yüz doksan milyon dolar marketin cebine girmiş oldu. O yüzden sizlerden ricam çok dikkatli davranın. Yani tehlikeye kendinizi atmayın. Piyasa sizi tehlikeye atmıyor. Sizler tehlikeye koşmuş oluyorsunuz. Marjin işlemlerdeki tehlike her zaman konuşurum. Ben de marjin işlemler alıyorum. Fakat ne yapıyorum? Destek ve dirençlerimi kontrol ediyorum. Trendlere çok önem veriyorum. Ve kaldıraç oranımı beş x'in üstüne çıkartmıyorum. Benim standartım üç x'tir genel olarak. Ve stop mutlaka kullanıyorum. Eğer bir analiz yaptıysam ve bu analiz benim için çok doğruysa yüzde beşine yüzde yedisine kadar stop koyuyorum. Zarar edeceksem yüzde beş yüzde yedi yapayım. Ama beklenti noktam bunun iki katı olmuş oluyor. O yüzden bunu çok iyi yönlendirmeniz lazım. Peki bu düşüş bir yatırım fırsatı mı? Muhakkak her düşüş aslında yükselecek olan diye öngördüğümüz piyasada bir fırsattır. Bitcoin'in yüzde on oranında değer kaybettiğini düşünürsek altcoin'lerin de bir o kadar aşağı çekildiğini görebiliriz. Kripto paralarda volatilite çok yüksektir. Yani bundan dolayı yatırımcı çok dikkatli analiz yapmalı. Doğru piyasada doğru yatırım yapmak zorunda. Şimdi hocam tamam güzel söylüyorsunuz. Doğru yatırım yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Güzel kardeşim, bundan önceki videolarda bir altcoin'i nasıl tercih edebiliriz, nasıl seçeriz diye videolar hazırlamıştım. Bunlar çok önemli işte. O durumda temeli sağlam altcoin'leri düşünmeniz lazım. Çünkü o da düşer ama çıkarken de sağlam çıkışları yakalar. Düşerken de öyle aman Allah'ım yarınlar yokçasına atmaz kendini. Çünkü değerli bir yatırım ve değerli bir projesi vardır. O yüzden düşerken aynı Bitcoin, Ethereum gibi kademeli bir düşüşle tekrar yükselime geçer. Bunda da çok dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer bu konuda dikkatli olmazsanız ve piyasadaki trendleri takip etmeden Bir yükseliş trendi ya da bir düşüş trendinde olan kripto varlıkla ilgileniyorsanız ve trende kafa tutuyorsanız kaybetmemeniz içten bile değil. O yüzden trendlere çok önem verin ve haberi sat, beklentiyi al noktalarına çok önem vermeniz gerekiyor. Yani finans noktası tesadüfen kazanılmaz ya da tesadüfen kaybedilmez. Kazanç da bilinçlidir, kayıp da bilinçlidir. Kayıp bilinci nedir? Hiçbir şey bilmediğini bilirsin ve kaybedersin. Kazanan ise birçok konuya hakimdir ve bu hakim olduğu konuları birleştirerek riskini azaltarak kazanmaya gider. O da bu konuya hakimdir. Şimdi ne dedik? Yatırımcının cebini boşaltıyorlar. Yani cebinizdeki paraya talipler kardeşim. Az önceki anlattığımız konunun özeti bu aslında. Şimdi bizler yatırım yaparken eğer risklerimizi yönetmiyorsak muhtemel olarak az önceki gösterdiğim gibi beş yüz seksen dokuz milyonluk likideyle cepleri boşaltmış oluyorlar. Peki sen bu soygundan kendini nasıl koruyabilirsin? Yani yatırımcı nasıl kendini korumalı? Öncelikle birinci süreç güzel kardeşim, psikolojik süreç. Ya piyasa dalgalanmaları kaçınılmaz. Ne yaptık? Az önce gösterdiğimiz gibi o yüzde onluk düşüş birçok yerde panik yarattı. Erken maldan çıkmak zorunda kaldı bazıları. Korktu. Ya dedi acaba E T F'ler onaylanmadı mı? Gitti gidiyor bu otuzlara kadar gerileyebilir mi? Anlamsız panikler bir anda erken satışlar getirdi. Bir çığ gibi kademe kademe düşmeye neden oluyordu. Şimdi bu durumda bir de fırsatçılar vardı. Emir verilmiş noktalar işte kırk bin beş yüz bantlarında alım emirleri vardı. Yani maker taraf. Şimdi biz bu noktada ne yapmamız lazım? Öncelikle korku ve endişeyi yatırımcının büyük düşmanı olduğunu benimsememiz lazım. Ve genel olarak volatilitesi yüksek bir piyasada olduğumuzu bilmemiz lazım. Ne dedik? Haber, sat, beklentiyi al. Bu nokta çok önemli işte. O yüzden psikolojimizde şuna bakacağız güzel kardeşim. Piyasa düşüyorsa ve benim için fırsat görebileceğim bir noktaysa alım gerçekleştirebilirim. Şimdi E T F onayı gelmeden, herhangi bir hareket olmadan bu kadar yükselmiş bir piyasada alım yapmak tabii ki riskli bir nokta. Neden? Çünkü ters bir haberde ne dedik? O fakat cümlesi gelirse piyasa halving dönemine kadar bir düzeltme sürecinde gidebilir. iki aylık, üç aylık bir süreç içerisinde. O yüzden sakincene beklemek lazım. Şu anda yatırım yapmadıysan. Yatırım yapanlar zaten diplerden aldığı için belli kademelerde karları çekti. Kasadaki duran parasıyla yeni fırsatlar bekliyor. Şimdi ben bile diyorum ki keşke otuz sekiz bin dolarlara bir iğne atsa da tekrar alım yapabilsem. Kasama yenilerini ekleyebilsem. Çünkü her kademeli alış kasayı büyütmeyle alakalıdır. Çünkü bizler karlarını alıp bu karları kasada tutan kişileriz. Şimdi İkincisi nedir? Hedef belirleme ve strateji oluşturma. Az önce ne dedik? Her düşüşte bir fırsat yaratacaksın kendine. Yani bugün X coin aldın. X coin'i nereden aldın? Aslında dip bir noktadan aldın ya da ara bir noktadan aldın. Kar noktası yüzde yetmiş, yüzde altmışlara gelmiş bir coin'den bahsediyoruz. Burada da yine karın belli bir kademesinde nakite geçirebilirsin kendini. İşte yüzde ellilik kardaysan ben bu yüzde elli karı bir alayım kardeşim dersin. Örnek veriyorum. Bu karı bir kenarda tutarsın. Derin bir düşüş noktasında aldığın karı tekrardan dip noktadan yatırım yaparsın. Bu strateji noktasında gider. İşte sen bu stratejiye sadık kalmak zorundasın. Kendin için bir alım fiyatı ve kendin için bir satış fiyatı belirlediysen bunun dışına çıkmayacaksın. Eğer bunun dışına çıkarsan en baştaki birinci kural devreye giriyor. Psikolojik süreci boşa çıkardın demektir. Ne yaptın? Hedefinden şaştın. Yani kendi kuralına uymadın. Kendi kuralın neydi? İşte yüzde ellilik puanda belli bir kademe satış yapacaktım ya da yüzde otuzluk, yüzde yirmilik bir düşüşte kasama ekleme yapıp mal alacaktım. Sen bunların hiçbirine uymadıysan psikolojik sürecinden kaldın ve hedef belirleme, strateji oluşturma noktasında da geride kaldın. Bunu da yapmayacaksın. Şimdi gelelim risk yönetimine. Bakın güzel dostlarım, her zaman söylüyorum. Yatırımı yaparken kaybetmeye göze aldığınız parayla yatırım yaparsınız. Yani kaybetmedeki kastım şu: uzun vade beklentinizin olmayacağı bir parayla. Bugün yarın eğer o paraya ihtiyaç duyuyorsan sen yine kaybeden taraftasın, şansın yok. Bugün tırmanan işte yüzde otuz, yüzde kırk tırmanan piyasa yüzde elli, yüzde altmış geri çekilebilir ve seni içeride tutabilir. Sen içeride kaldığın sürece bu kez ihtiyaç duyduğun bir para olduğu için belki de girdiğin fiyatın yüzde otuz, yüzde kırkı zararına elindeki varlığı satacaksın ve o ihtiyacını karşılamaya çalışacaksın. Bu yine bir kumar haline geliyor. Yani sadece kaldıraçta kumar oynanmıyor. Eğer spot piyasada da ihtiyacın olan parayla yatırım yapıyorsan bu seni mahvedecektir. Diyelim ki ihtiyacının olmadığı bir parayla yatırım yapıyorsun ve yatırım amaçlı tuttuğun bir para. Bunda da riski bölmen gerekiyor. Ne yapman gerekiyor? Çeşitli coinlerle bu riski azaltman gerekiyor. Çünkü bazı altcoin'ler, örnek veriyorum, yüzde onluk hareketlik sağlarken bazıları yüzde kırklık sağlıyor. Bu bir bakıyorsun ki yatırım yaptığın X bir coin ise hiç hareket etmemiş, hatta aksine yüzde yirmi gerilemiş oluyor. Şimdi bu noktada riskini böldüğün için ve paranı yaydığın için kendini emniyete almış oluyorsun. Yani yatırım portföyün çeşitli senin. Ortalama seni kurtaran nokta oluyor. yüzde yirmilik yükselen, yüzde seksenlik yükselen, yüzde üç yüzlük yükselen, yüzde otuz düşen Bunların hepsini birleştirdiğinde bir ortalama çıkarttığında sen bu işin içerisinde yüzde yüzün ya da yüzde üç yüzlerin üzerinde bir kârdaysan bu ne demek oluyor? Ana paranı iki x, üç x ya da beş x katlamış oluyorsun. O yüzden bu da çok önemli. Ben sadece Bitcoin'e yatırım yapıyorum demek çok mantıklı değil. Ya da ben sadece Ethereum'cuyum demek çok mantıklı değil. Ya da benim param çok az arkadaş. Ben Bitcoin'e yatırım yaparsam çok kazanamam. Ethereum'a yatırım yaparsam çok kazanamam. Ama işte bir meme coin var. sıfır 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 yirmi. Ben bunu alırsam iki tane sıfır silerse bin dolarım on bin dolar olmuş olur. Herkesten çok kazanırım. Evet, bu piyasanın en zekisi sensin güzel kardeşim. Sen o yolda devam et. Konunun özeti şu güzel dostlarım. Nasıl Bitcoin bir anda düşüş yaşarken panik oluyorsanız çıkarken de panik oluyorsunuz. Yani bu daha çıkmaz dediğiniz noktalarda destek ve dirençler kırılabiliyor ve o noktada büyük yükselimler gelebiliyor. Kendinizi şuna her zaman hazır tutun. Eğer çok yükselen bir piyasa varsa mutlaka düşen bir piyasa oluşacaktır. Ya da çok düşen bir piyasa varsa yükselen bir piyasa olacaktır. Bugün A veya X coin üzerinde yaptığınız yatırımlar da aynı nedenlerdedir. Çok yükseldiyse şöyle uzaktan bir bakın. Sakincene durun kardeşim. Bir düzeltme yapsın. Ama hocam ben düzeltmeyi bekleyene kadar bu aldı başını gitti. Muhakkak gidebilir. Fakat o gittiği noktada bir düzeltme mutlaka yapacak. Sen eğer o zaman trene binmezsen tepedeyken, yani o uzatmayı yapmadan, o yükselimi yapmadan o trene binmişsen bir anda gerileme yaptığında seni psikolojik olarak etkileyecektir. O yüzden her zaman ben bunu borsada da çok kullanırım. Düşenin dostu olun. Ayaktaki olanın dostu olursan o ayaktaki kişi seni bir anda yıkabilir. Fakat düşmüşün dostu olursan düşenle beraber kalkman daha büyük bir olasılıktır ve daha karlıdır. Bu videomuzu çok uzun tutmamaya çalıştım. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.